Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgilerimle kucaklıyorum efendim. İskambil'le aklımdaki kişi bana adımı var mı? Ne düşünüyor? <clears throat> Adım atacak mı? Yoksa ilişkimiz bitti mi? Tamam mı? Devam mı? Gibi soruların cevabını arıyoruz. Bakalım neler olacak ilişkide. Bir bakalım. İskambiller ne söyleyecek? Evet bakın burada hava grubu, yani toprak grubu bir insan çıktı açıkçası. Çok sevgi dolu güzel bir ilişki olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi ve 2 hafta içerisinde en geç bu kişiden haber alacaksınız. Sevgide üzüntü var, hayal kırıklığı var fakat hala sevgi var. Kıskançlık nedeniyle sorunlar yaşanmış. Maddi durumu çok iyi bir insan bu insan. Maddi manevi sizin yanınızda olmak istiyor. Hayır, tamam mı, devam mı, yoksa bitti tamam mı, yoksa devam mı dediğinizde tamam demiyor bu insan. Ayrılmayı düşünmüyor. Kıskançlık yaptığının farkında. İçsel dönüşüm yaşıyor. Sizi üzdüğünün çok farkında aklınızdaki kişi ve ayrılmayı düşünmüyor aslında. Biraz zaman koymuş, size zaman vermek istemiş olabilir. Ama maddi manevi durumlarında bir sorun yaşamış. Maddiyatı dengelemek istemiş aklınızdaki kişi ve maddi durumunu yükseltmek istemiş. Maddi yönden sorunlar yaşamış bu insan ve bu yüzden araya ayrılık koymuş. Ve sizin kıskançlık yaptığınızı, üzüldüğünüzü ve hayatında başka biri olduğunu düşündüğünüzü hissediyor bu insan. Ve bu ayrılık sonrasında birini alırsınız diye korkuyorsunuz. Fakat çok güzel bir haber gelecek size bu kişiden. Dediğim gibi 2 hafta içerisinde bu kişiyle tekrar bir araya geleceksiniz. 3 gün içerisinde bir mesaj alabilirsiniz bu insandan. Öyle gözüküyor. Ve bir ayrılık kararı vermiş olabilirsiniz. Nasıl diyeyim yani? Çok büyük bir ayrı zaman geçirmiş olabilirsiniz. Sizi bayağı bir zamandır da engellemiş olabilir aklınızdaki kişi. Böyle söyleyeyim. Uzun zamandır engellemiş olabilirsiniz.
Ve bu kişiyle tekrar konuşma şansı bulacaksınız diye görüyorum burada. Ve burada bir çiftimiz daha var. Buğday tenli bir genç erkeğimiz ve esmer bir bayanımız var. Siz de şöyle söyleyeyim ki bir ortak arkadaşınız sayesinde tekrar barışabilirsiniz. Bir destek alabilirsiniz ya da üçlü bir grup olabilirsiniz dediğim gibi. Ve bu ayrılık kararında sınanabilirsiniz açıkçası diyebilirim. Aklınızdaki kişiler nasıl diyeyim hanımlar? Burada daha çok bayanların enerjisini hissettim. Aklınızdaki kişileri düşünüyorsunuz. Aklınızdaki kişiler de sizi düşünüyor burada. Ve burada bir de bir şey var ki eğer hayatınızda yeni biriyle tanıştıysanız, bu kişi buğday tenliyse bununla bir ilerleme kaydedeceksiniz. Sevdikleriniz tamamen sizi düşünüyor. Hayatına kimseyi almamışlar ve büyük acı çekiyorlar. Büyük üzüntü var. Hani size duygularını söyleyemedikleri için ve çok büyük bir aşk var. Ruh ikizi bağlantısı var burada. Maddi durumu iyi bir insan bunlar ve destek göreceksiniz. Belki de işle ilgili maddiyatları düzeltiyorlar bakın ve maddi durumlarını düzelttikten sonra 3 gün içerisinde size dönecekler. Ve maddi durumla ilgili sorunlar varsa da 3 gün içerisinde şans kapılarınız açılıyor. Maddi durumu dengeliyorlar. Bakın en geç 4 gün içerisinde de bu sevdiklerinizden bir mesaj, bir sevgi dolu bir haber alabilirsiniz. Bunlar sizinle barışmak isteyecekler. Bakın birlikte evlilik teklifleri alabilirsiniz sevgililerinizden maddi durumu dengeleyince. Ayrı olanlar, sevgiler bitmemiş ve tamamen sizi düşünüyor bayanlar. Ayrıldığınız bayanlar ve hayatına kimseyi almamışlar. Tekrar onlarla bir konuşun derim. Çünkü kararsızlıkları var. Ya gelmezseniz, ya teklif etmezseniz, ya başkasını bulursanız çok korkuyorlar ve çok sevgi dolular size karşı. Çok büyük bir aşk sizi bekliyor ve sizden de açıkçası teklif bekleyenler var. Evlilik teklifleri almak istiyorlar, ne bileyim yuva kurmak istiyorlar, ilişkiyi üst seviyeye çıkarmak istiyorlar ve sizin tekliflerinizi bekliyorlar. Maddiyata çok dalmışsınız, sevdikler ihmal edilmiş ama size gelecek bu insanlar ve devam edeceksiniz hanımlar. Ayrılık yok. Ama birkaçınız da özellikle nasıl diyeyim size, esmer tenli olanlarınız sayfayı kapatıp ilişkiyi bırakıp yeni bir ilişkiye geçebilirsiniz. Maddi durumu iyi biriyle de tanışabilirsiniz. Özellikle esmer tenli olanlar ve ilişkisini tamamen kapatanlar varsa burada maddi durumu iyi biriyle tanışıyorlar.
Buğday tenli birinden ayrılma gözüküyor. Maddi durumu iyi biriyle tanışıyorsunuz yani. Yeni birilerini de hayatına alacaklar da var burada. İki grup var. Bir grup tamamen barışıyorsunuz. Hatta evlilik teklifleri alacaksınız. Maddiyatı dengeliyor birinci grup. İkinci grupta tamamen başka bir aşka yelken çekiyorsunuz. Yani siz artık tamam diyorsunuz. Yeni aşka yelken açıyorsunuz ve onunla devam ediyorsunuz. Diğer grubumuzsa barışıyor. Evlilik teklifiyle yoluna devam ediyorsunuz. İki ayrı grup var. Bakalım Rumi'nin mesajı ne? Neler diyecek size? Önce birinci grubumuzu seçelim bakalım. Böyle seçelim. Rumi'nin mesajlarını da alacağım size. Bir de ikinci grup yapalım biz açıkçası. Bakalım ne diyor. Bakalım. Şimdi kartlara göre grubu seçeceğim. Değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Evet, dediğim gibi burada ayrılanlar var. Ego yapıp da gidenler var. Topuz kullanıyor. Yani kendini arındırıyor, egosunu parçalara ayırttırıp ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diyecek ve barışmak üzere, sıkıntılarınızı atmak üzere size geliyor. Evet, ilk grup sevgilisiyle barışacaksınız ve o kişiyle devam ediyorsunuz ilk grup. Bakın ilk grup dediğim grup sevgilisiyle devam ediyorsunuz. Barışıyorsunuz, çok büyük aşk var. Hem de maddi destek, maddi durumu iyi ve güzel bir ilerleme, sıkıntıların sonu, kavgaların sonu var. Ateşin kalbimde saf altın mutludur diyor. Yani ateşin kalbimde, aşkın içimde, saf altın kadar değerlisin ve ben seninle mutluyum, mutlu olmaya geliyorum. Ve seni arayan alıcını ara diyor. Yani o kişi sizi arayacak. Siz onu sevmişsiniz, sevginizi vermişsiniz ilk grup. Bu insan sizi arayacak. İkinci grubumuzda da şöyle bir enerji var ki yeni başlayanlar için pasından anın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Yani pasından arınıp parlak bir kılıç gibi size gelmek istiyor. Duygularını açıklayacak. Yeni baştan sizinle başlayacak ve bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Yani bilgi ve zekasıyla sizi büyüleyecek bu yeni kişi. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Keyifli bir sevgi dolu bir yaşam için gelecek bu insan ve bir minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. Yani size bu insan birlikte olalım, yuva kurabiliriz, güzel bir aşkı yaşatabiliriz diye bir teklifle gelecek ve siz karar vermek durumunda kalacaksınız. Yani <clears throat> gururu, kesinlikle bütün gururunu yıkıp gelecek bu insan. Gurursuz bir şekilde bütün aşkıyla size gelecek bir platonik aşık da var burada. Ya da aklınızdaki kişi var burada ve aşkını size ifade edecek. Yani yeni baştan başlamaya geliyor. Eskiyi geçmişte bırak diyor. Yeni aşkı, mutluluğa odaklanmanızı isteyecek sizden. Yani eski enerjiniz, eski aşkınız bugünü bloklamasın ikinci grup.
Bu aşk güzel bir aşk, güzel bir kapı açılıyor. İlk grubumuz barışlar var. İlk grubumuzda sevgilisiyle devam ediyorsunuz. Maddi durumu iyi, buğday tenli insanlar var, esmer insanlar var. Açıkçası diğer grubumuzda da genç, maddi durumu iyi ve esmer insanlar var. Öbür tarafta da buğday tenli ve maddi durumu iyi, olgun insanlar var açıkçası. Bir olgun, biri normal yaşta. İki insan görüyorum. Barışlar olacak burada. İkinci grupta yeni baştan başlıyor. Eskisiyle devam etmiyorsunuz. Siz kararınızı vermişsiniz. Yeni biriyle tanışmışsınız ve bu kişinin peşinden gideceksiniz. Çünkü parlak kılıç gibi güzel bir insan var karşınızda ve size aşkını sunmaya, gerçek sevgisini göstermeye çalışıyor. Ama diğer taraftan siz barışacak olan ilk grupta gururunu, her şeyini kırıyor, egosunu parçalıyor. Ben olarak size gelecek. Yani sizin kıymetinizi bilmek üzere geliyor bu kişi de. Ayrılık onu akıllandırmış. Peki ne enerjidedir dersiniz? Bir de enerjisine bakalım açıkçası. Hangi enerjilerde ilk grup ve ikinci grubun enerjisine bakalım. 3 tane geldi. Bakalım hangi enerjide. Evet bakın ilk grubumuzda kıskançlık varmış. Kıskançlık nedeniyle yapılan tartışmalardan dolayı uzaklaşma gereği hissetmiş ilk grup. Ama 7. çakra, baş melek Uriel, yani burada akıl çakrası var. Aklıyla, bilgileriyle size geri gelecek bu insan. Bir teklifle gelecek yani. Gitmiş ama yanlış yaptığını da fark etmiş bu kişi. Hala seviyor. Sevgi enerjisinde ve bu şekilde size gelecek ilk grup. Bakalım ikinci grupta ne var? Bakın burada şefkatli bağlantılar var. Şefkatli duygularla sizi koruyup kollayarak nazik ve kibar davranan bir insan var. Beşinci çakra, boğaz çakrası, yüz çakrası, yani gözleriyle bakışlarıyla sizi büyüleyecek ve eyleme geçmek isteyen, duygularını size söyleyecek bir insan var burada. Eyleme geçiyor, duygularını anlatacak ve belki de size bir teklifi olacak bu insanın. Böyle gözüküyor ikinci grup. Bakalım ilk grubumuzda neler var? Grup grup söylüyorum. Uyan grubu lütfen alın. Falımızı dikkatli dinleyin. Evet. Bakalım ilk grup ne istiyor, ikinci grup ne diyor? Birer tane de buradan çekelim. İlk gruba 2 geldi. Bunu da 2 yapıyorum o zaman. Ve birer tane de aşk mesajı çekiyorum bu iskambilin üstüne. Ve bakalım ne diyecek size. Mesajı ne? Aklınızdaki kişinin. Evet, birinci grup. İlahi tutku var bakın.
Kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Yani kalbinin gerçek arzusunun siz olduğunu ve size tutku dolu bir sevgisi var bu insanın, ilk grubun. Bu yüzden de barışmak üzere gelecek. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. İçsel bilgeliğime güveniyorum ve gecikmeden yapmam gerekeni yapacağım ve barışacağım seninle. Büyük bir sevgiyle geliyor. Artık içsel bilgeliğe ulaşmış. İç sesini arındırmış, egosundan kurtulmuş ve size bu şekilde gelecek bu insan, ilk grup. Ve bakalım ne var başka ilk grubumuzda. Dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Barışmak dileğiniz varmış ilk grubu tutanlar. İlk grupta bir barışma isteği hissettim burada. İlk grup barışıyor zaten ve sevgilinizle devam ediyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiyle devam ediyorsunuz siz. Barışıyorsunuz, dilekleriniz oluyor. İmparator kartı, organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, lider vasıflı bir işi var bu insanın. Lider vasıflı, kendine güvenen, egosu yüksek bir insan <clears throat> ama bu bencilliğini parçalayıp geliyor size. Büyük fırsatlarla size gelecek. Ve sen benimsin diyecek yani kendine o kadar güveniyor ve sizi kimseye bırakmak istemiyor. Barışacaksınız bu insanla. Çünkü tutkusu var size karşı. Ama bu tutkusu sevgiyle beraber geliyor. Yani içindeki o sevgi enerjisi bitmemiş. Ve size ilk grup size verdiği mesaj nişanlanabiliriz diyor. İlk grup evliliğe adım atmak üzere geliyor. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçecek. Gelecek planları yapma zamanın, yakında benden bir teklif bile alabilirsin. Seni sevip seni korumak, seni düşünmek istiyorum. Ve böyle ve bu ilişkinin yaşanmaya değer olduğunu biliyorum ve bu ilişki yaşanmaya değer diyor. Yani size devam edeceğiz diyor. Ben pes etmedim diyor. Kıskançlık yapmış olabilirim, egoma uymuş olabilirim. Ama diyor nişanlanmak üzere geliyor. Yani sizinle evlenmek üzere geliyor bir insan ve teklifiyle gelecek size. Birinci grup bu. İkinci gruba bakalım. Yani iki çeşit enerji var burada şu anda. Birileri tamam mı devam mı dediğiniz zaman ilk grup devam diyor sevgilimle. Ama ikinci grup sayfayı kapatmış ve bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Sınırsız kaynağı olan durumu iyi bir insan geliyor. Bakın gerçek sevgi var. Bu insan size gerçek sevgiyle geliyor. Lütfen bir şans daha verin. Eskiyi eskide bırakın. Kalbimdeki romantik kıpırdılar evrenin sana en harika aşkı geçirmesi için harekete geçirdi diyor. Harika bir aşkla size gelecek bu insan ve bakalım ne diyor, istiyor bu da. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti benim için. Stresle ilişkili sağlık sorunları yaşayabilirsin. Lütfen işinden biraz ara ver diyor. Yani işinden biraz ara yapacak bu insan ve sizinle mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçlarını karşılamak ve güvenli bir ilişki sunmaya geliyor. Yani sizinle aile kurmayı düşünecek kadar ileri gitmeyi isteyen bir insan var burada.
Ahlaklı bir ilişkiyle geliyor size. Yani sizinle mutlu bir ailesi olacağına inanıyor. Evlenilecek kadın olduğunuza inanıyor ve size karşı tutkuları var. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çıkıp değişime cesaret ediyorum. Seni istiyorum. Ben seni istiyorum. Sen de beni. Ve seni cinselliğimle, yakışıklılığımla büyülemek istiyorum. Ve kırmızı giyip kırmızı ruj sürdüğünde tatlı dilli olduğunu ve şikayet etmediğini, iltifat etmeye, şikayet etmeden ne olursa olsun kabule geçmeye ve seni güldürüp eğlendirip tutku dolu bir ilişki vermek istiyor ikinci deste sahipleri. Ve ikinciniz, siz yeni başlayanla devam edeceksiniz ve yeni aldığınız kişi hayatınıza tutku dolu, macera perest ve şikayet etmeyen, iltifat eden, tatlı dilli ve sizi tamamlayacak bir insan olacak ve ileriki zamanlarda da bu kişiyle evlenme durumunuz var. Yani ruh eşi olma durumunuz var bu insanla ve bu insanla devam edeceksiniz. Eskiyi kapatıyorsunuz ikinci grup. <clears throat> Yeni olan sizin için daha hayırlı diyorum. Mutluluklar diliyorum size de. Ama mutluluk dilemeden önce size bir de ortak aşk mesajınızı vermek istiyorum. Bakalım. <coughs> Bakın birinci grup, aldatma olduğuna inanıyorsanız aldatan kendini aldatır diyor. Yani ortak mesajınızda. Bu da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektim bunu bir korkularınla yüzleş. Bu adam aldatılacağına inanmış, aldattığını düşünmüşsünüz, kıskançlık yapmışsınız ve gerçek seni ortaya koymuş. Korkularınla yüzleşip gerçek seni ortaya koymanız gerekiyor. Zaten aldatma varsa diyor sevgi yoktur. Gerçek olan bir şeyi sürdürmeye gerek yok diyor burada. Barışacak olanlara diyor. Ve bu kişi sizinle nişanlanmak istiyor. Sizi kesinlikle aldatmamış ve sizden güven istiyor ve o da size güvenmek istiyor. Ve o size sonuna kadar güveniyor ve gerçek seni ortaya koy bana diyor. Ve gerçek seni görmek istiyorum. Eğer aldatsaydım diyor sevgi olmazdı diyor bu. Yani bu insan sizi aldatmamış. Yani ilişkimizde aldatma var mı diye de bir şüphe geçmiş içinizden. Ortak kaldığınız kesinlikle aldatma yok diyor. Çünkü eğer aldatma varsa ilişkide sevgi olmaz diyor. Ve bu insan sizi seviyor ilk grup ve sevgiyle gelecek. Bakın birinci, ikinci grubumuz. Sizin de empati kurmanız gerekiyor. Aradığınız yol içinde ve gerçek hislerinizde gizli. Etki altında kalmadan kararlar almanız gerekiyor. Ve detaylarda gizli olan mesajları gün içerisinde bir şekilde fark edersin. Cesur olmanız, doğayla bağlantı kurmanız ve ilk aklınıza gelenin sizin ve çevreniz için en hayırlı olduğunu unutmamanız gerekiyor. Ve lütfen Ne istediğinize karar verin gerçekten, ona göre hareket edin. Çünkü sevgi dolu bir beraberlik, gerçek aşk, gerçek sevgi sizi bekliyor burada. Öyle görebiliyorum buradan. Ve gerçek sevgi var burada ve bu tarafta da ilk grupta da koşulsuz sevgi var. Yani her türlü durum ne olursa olsun sizi sevmeye geliyor bu insan ve sizinle tamamlanmak üzere, evlenmek üzere geliyor bu insan. Hani bir üst seviyeye nişanlanmaya geçebilirsiniz barıştıktan sonra. Çünkü bu insan sizi gerçekten seviyor, size ihanet etmemiş, kıskançlıklardan bunalıp birazcık sizi engellemiş olabilir. Ama engeli kaldırılıyor 3 gün içerisinde ve 4 gün içerisinde siz barışabilirsiniz ve 2-3 hafta içerisinde bir nişan yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ve mutluluk içerisinde yolunuza devam edeceksiniz ilk grup. İkinci grup, siz de reddetmeden önce iyi düşünün. Eskide yaşadığınız o ilişki bugününüzü bloke etmesin, empati kurun ve gerçek hislerinizle iç sesinizi dinleyerek karar verin. Onun bunun sözünü dinlemeyin. Çünkü güzel bir aşk sizi bekliyor. Eskisiyle olmadı belki, yapamadınız. Denediniz, belki ikinci bir şansı verdiniz, gene olmadı. Artık bırakmışsınız zaten, ayrılmışsınız. Şimdi yeni biri var hayatınızda. Bu size teklifle gelmiş, belki de bocalıyorsunuz. Ama bu insanın teklifi çok samimi. Ve sizden sınırlar koymanız gerekiyor yani bazı kişilere karşı. Herkesin ilişkinize müdahale etmesine izin vermeyin. İç sesinizi dengeleyin. Çünkü tutku dolu, sevgi dolu, güzel bir ilişki sizi bekliyor. Çok mutlu olacağınız, hayat bulacağınız bir ilişki bekliyor. Ama yeni bir ilişki bekliyor ikinci grup. Siz eskiyle devam demiyorsunuz. Eski ilişkinizle yeniye tamam diyorsunuz. Yani devam diyorsunuz. Eskiye tamam demişsiniz. Kapatmışsınız. Ama birinci grup tamamen eski sevgiliye dönüş var. Ama güvensizlik problemi, kıskançlık ayrılığa neden olmuş. Artık bunları yapmayacak. Belki karşı tarafta kıskançlık yaptı. O egoyu, o kıskançlığı içinden atıp size geliyor. Zaten diyor sen beni aldatsaydın gerçek sevgi olmazdı. Çünkü nişanlanmak istiyor sizinle ilk grup. Böyle güzel bir ilişki var. Ben mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sevgiler.